Kötü şeyler olabilir, insanların başına gelebilir. Geçmiş olsun. İyisin, hiçbir yerinde kan bile yok.
Usta çekerken haber ver. Çekerken.
Gel, gel. Ben alacağım seni. Heh. Tamam. Şu elini ver bana. Bir saniye bekle. Bekle.
Tutsun buna ben
Tamam. Yan taraf kaldır. Buraya. Tamam. Yavaş yavaş. Tamam o.
Bunları falan da alın. Alın da.
Anahtarı almış. Anahtar sende mi?
Bekle bir saniye baba. Bekle bir saniye.
Tamam. Yükleyin onları.
Bir, iki, üç. Hop. Çek Berkay. Devam et abi.
Bekle bir saniye, tamam, çek.
Tamam, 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 tamam. Şey yapın abi, şey yapın.